Bu evliliğe biraz zaman ver.
Benim aklım şunu hiç almıyor. Annem ve ablam yani onda ne buldular ki? Biliyor musun, Neval'in yaşantısı çok fazla rahat ve bu hiç hoşuma gitmiyor. Sana farklı dünyalardan olan iki insanın evli kalmasının nasıl zor olduğunu anlatamam şu anda. Bu çok yorucu.
Tamam. Merak etme.
Neval'in yaşantısı çok fazla rahat ve bu hiç hoşuma gitmiyor. Sana farklı dünyalardan olan iki insanın evli kalmasının nasıl zor olduğunu anlatamam şu an.
Zerbab.
Evet baba.
Yarın bir toplantımız var. Hazırlandın mı?
Tabii baba, hazırlandım.
İyi yaptın.
Bekle. Nereye gidiyorsun?
Evime.
Ama daha dün gitmedin mi?
Ne olmuş?
Neden?
Kendi evim ve ne zaman istersem gidebilirim, değil mi?
Hem sen kimsin de beni durduruyorsun?
Bak kızıma, sorun nedir? Yoksa Süheyb bir şey mi yaptı?
Hayır, konuşacak bir şey yok.
E bize söylesene, neler oluyor ha?
Ailem size gerekli açıklamayı yapacak.
Tamam, madem gidiyorsun tek başına gitme. Süheyb'e söyleyeyim de seni o bıraksın.
Oğlun hayallerinden çıkarsa beni bırakır. Bir dışarı baksana, kız kardeşine eski sevdiğini anlatıyor. Söyler misiniz? Eğer başkasını seviyorsa neden evlendirdiniz? Niye hayatımı mahvettiniz?
Neval,
Bu ne şimdi? Her gün farklı bir sorun. Evleneli 2 gün oldu ve annesinin evine gidiyor.
Ne oldu? Hepiniz zengin bir gelin diye yanıp tutuştunuz. Beni ezmek için onu getirdiniz. Alın işte.
konuşmadan önce kendi haline bir bak. Hiçbir şey düşünmüyorsun, ancak konuşuyorsun. Ve ayrıca sen kimsin? Neden seni ezmek için bir şeyler yapalım? Bence sen geldiğin yeri hiç unutma. Ve aile meselelerimize de burnunu sokma.
Ben zaten geldiğim yeri biliyorum. Ve burası kocamın evi. Dolayısıyla tüm meselelere karışma hakkım var. Eğer konu bensem, o zaman zaten konuşmam gerek. Söyler misin bana? Sen gitmiştin, yine geldin. Seni kim çağırdı?
Kapa o çeneni Kiran. Burası onun evi, tamam mı? Ama seni evinden biz buraya getirdik.
Anne lütfen yapmayın. Neval'den bahsediyorduk ve yine zavallı kıza...
Öyle mi? Zavallı. Sana göre öyle olabilir. Ama zavallı karın evimize geldiğinden beri bizi mahvetti.
Abla seni daha önce de ikaz etmiştim, yine söylüyorum.
Yeter! Susun! Kimse tek kelime etmeyecek. Bu evde her gün farklı bir sorun çıkıyor. Evimizde huzur denen bir şey kalmadı. Ve sen Zerbab, hepsi senin suçun. Eğer sen bu kızla tanışmasaydın böyle olmayacaktı. Ben sadece evimde huzur istiyorum.
Ne diyorsunuz? Benim yüzümden mi bu evin huzuru kaçıyor? Bütün bunlar benim yüzümden mi?
Bir şey söyleme.
Sizin bir suçunuz yok mu? Benim hatam burada oturup sizinle çay içmek, sizinle vakit geçirmek. Ben odama gidiyorum.
Kiran lütfen, Kiran.
Süheyb'i çağır ve konuş onunla. Biz de öğrenelim hangi hayallere dalmış.
Tamam baba, ben çağırırım ama lütfen sen sakin ol. Yoksa hepiniz hasta olacaksınız.
Of.
Baba lütfen bana güven. Bak bunu ona ben söylemedim. Hatta onu görmedim bile.
O zaman Neval'e o kızdan kim bahsetti peki?
Siz ikiniz bahçede konuşuyordunuz. Sizden duymuş olmalı. Bir türlü aklından atamadın. O kızda ne buluyorsun?
Lütfen abla sen karışma. Kimse bu konuda konuşmasın. O kızı gördünüz. Nasıl bir hayatı var? Cehennemde yaşıyor. Ve ben sadece sizin yüzünüzden kalan ömrümü terbiyesiz bir kızla geçirmeye mecbur kaldım.
Kızmak yerine söyler misin? O kız evleneli 2 ay oldu. Neden hala geçmiş hakkında konuşuyorsun?
Anne. Anne, bu benim hatam. Abimi üzgün gördüm ve onunla Ujala hakkında konuşmaya çalıştım. O sırada duymuştur. Bu benim hatam, abimin hatası değil.
O zaman çenenizi kapalı tutun. Şimdi bakın. Anne ve babasının evine gidip bu konuyu nasıl abartacak? Onlara ne cevap vereceğiz? Bizi herkesin önünde utandırdınız.
İyi tamam, artık olan oldu zaten. Şimdi ne yapacağız ha?
Hemen şimdi git ve onu bu eve geri getir.
Hayır, ben gidip onu getirmeyeceğim.
Ama gitmek zorundasın. Bu senin hatan. Olur olmaz konuşuyorsun. Allah bilir kalbinde hangi kızın sevgisini taşıyorsundur.
Evet, onu unutamıyorum. Ne yapabilirim ki? Onu aklımdan çıkaramıyorum. Ben Ujala'yı seviyorum. Sırf siz mutlu olun diye nefes alıyorum şu an. Ama aslında yaşamıyorum. Ujala olmadan yaşayamayacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.